Hepiniz ilk videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda ilk kanalın videosu olacak bu ve bu videoda size hesabımı tanıtacağım. Hesabımın içindeki her şeyi göstereceğim ve ayrıyeten kanal eğer ki ileride büyürse sizinle birlikte yapacağımız aktiviteleri falan konuşacağım. Şimdilik hemen tanıtım videosuna geçelim. Ee, hesap böyle normal bir insanın kullanacağı türde kombinlik bir hesap. Güzel bir hesap. Böyle kanunsuzlar var gördüğünüz gibi. Dinolar var. Ondan sonra La Casa de Papel var. Ondan sonra şöyle aşağı doğru ineyim. Hepsini tek tek göstermeyeyim. Yani normal bir insanın kullanabileceği güzel bir hesap. Ne kötü ne iyi. Orta derecede. Ve ayrıyeten e, bu kanalda sizinle birlikte her zaman güzel videolar paylaşmak istiyorum. Zaman ilerledikçe sizlere de elmas almak istiyorum. Ondan sonra çekiliş yapmak istiyorum. Hediyeler vermek istiyorum. Bunların hepsi zamanla olacak arkadaşlar. Eğer ki takip edip destek verirseniz zamanla biz de büyürüz ve size de güzel hediyeler vermiş olurum. Onun dışında hesabı şöyle güzel detaylarından da bahsetmek e, gerekirse hesap gayet güzel. Ayrıyeten benim bir tane daha hesabım var arkadaşlar. O hesabı da bir sonraki videoda sizlerle birlikte olacak o videoda. Şöyle ifadeler yerine gelecek olursak M P kırkın max arkadaşlar. Az sonra da silahlara geçeceğim. Yani ifadelerin hepsi güzel. Toplam altmış sekiz tane falan var. üç tanesi günlük ifade. Geri kalanların hepsi benim kendi sahip olduğum ifadeler. Ee, çanta desenleri zaten öyle çok da herkes çantaları sevmiyor. Ama ben yine de şöyle yavaş yavaş her şeyi göstereyim. Yağma kutusu, e, paraşütler. Ondan sonra şöyle bir şey var. Şunu seçelim. Kaykay desenlerim bunlar arkadaşlar. Ee, ve neden bunu kullanıyorum bilmiyorum. Şunu kullanayım, bu daha iyi. Kaykay desenlerim böyle bu şekilde. Araç desenlerime gelecek olursak, evet belki de çok da güzel bir araç desenlerim yok. Ama yine de idare edecek şekilde hepsi. Bu arada şu kuşanılmış kalsın daha iyi.
Hatta şöyle bir hedefim var arkadaşlar. Eğer ki elli abone olursak elli abonede yüz T L'lik play code hediyesi vermek istiyorum. elli kişi arasından, e, yorumlara yorum atan kişilere, katıldım diye yorum atan kişilere, abone olan kişilerden arasından elli kişiye çekiliş yapacağım. Kim çıkarsa ona yüz T L'lik kod vereceğim arkadaşlar. Kesinlikle kimseye size hesabınızı vermeyin. Güvenip güvenmeyip kimseye hesap vermeyin. Böyle benim gibi kişilerden kod falan alın. YouTuber olacak kişilerden, YouTuber'lardan ya da böyle kimseye güvenmeyin arkadaşlar kısacası, yani öyle diyeyim size. FAMAS desenlerim böyle. X M sekiz var, Evo silahı, FAMAS'ım var, Groza var, Scar var. Şimdi oraya geliriz zaten. Parafal, bunu da yeni çıkardım. Bir üç dört gün falan oldu. Yalı çapkını deseni böyle. G otuz altı iki tane var. Hareket hızı, isabetlilik, isabetlilik, menzil. Yani bilmiyorum, çok da değişen bir şey yok aslında. Zaten S K S'de atış hızı iki en iyisidir bence bana göre. C V D'de sırf ölüm anonslu diye bunu aldım. Ağaç kakanda da aynı şekilde. Yani öbürleri mesela bundan daha iyi. Bak atış hızı var bunda ama bundan daha iyi. A-, ölüm anonsu var diye bunu kuşandım. A C seksenin böyle bu şekilde. Makineli tüfeklerde şu zaten yükleme etkinliğiydi. Hemen aldım bunu. Onun dışında M altmışım isabetlilik iki. Öbürlerinde zaten öyle de bir şey yok. Hasar menzil diyor. İsabetleri düşürdüğü için onu kuşanmadım. Hasar menzil bu da. Bu da atış hızı isabetliliği. Aslında bu daha iyi ama bu silah çok sektiği için menzil olması bence daha iyidir. Onun dışında U M P'ye gelecek olursak güzel U M P desenlerim var. Zaten Evo silahı var. Aslında şu an bu Evo silahından daha iyi, bu üç level olduğu için. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zamanla sizlerle beraber video çekersem hesabı geliştirme, elmas harcama videoları da gelecek. Onun dışında Cobra M P kırkın Max zaten ifadesini de göstermiştim. P doksan desenim de bu şekilde. Thompson desenim var arkadaşlar, Evo silahı. Vektör var. Yani bunda bir şey yok zaten. O yüzden bunu kuşandım. E, Mekon desenim bence bu bundan daha iyi. O yüzden ben bunu kuşandım. Çünkü Mekon'da şarjör önemli. Bu hızlı bir silah olduğu için daha iyidir. M bin on dörtte böyle. Atış hızı iki, doldurma hızı bir. Bu da güzel. Yani mesela V S'lerde bunu kullanabilirsiniz. Menzil iki, hasar bir olduğu için.
Uzaktan falan kafa vurursunuz. Spas böyle arkadaşlar. Zaten bu silah otomatı. Onun dışında burada güzel çifte pompalı desenlerim var. Onun dışında arkadaşlar şöyle gösterecek olursam Atölye A V M var. Bunlar klasik zaten. Tabancalarda Desert Eagle. Öbürünü de göstereyim. Glock on sekizler. Ondan sonra çifte küçük pompalı. Mini Uzi böyle arkadaşlar. Yakın mesafe tavalarımın hepsi böyle, tek tek göstermeye gerek yok. Bunu sevdiğim için bunu kuşandım ama çoğu kişi şunu seviyor arkadaşlar. Bu da olabilir aslında. Beyzbol sopası böyle bu şekilde. Katanam hiber kitap buraya kadar açık. Şunu da yeni çıkardım zaten geçen. Tırpan desenlerim bu şekilde. Hepsi güzel ama ben bunu seviyorum. Biraz sade, daha iyi. F F bıçağı desenlerim. Şimdi F F bıçağında hepsi güzel. Bana soracak olursanız ben bunu daha çok seviyorum. Bilmiyorum, daha güzel duruyor öbürlerinden. İki tane yumruk desenim var. Birisi bu, birisi bu. Ben bunu daha çok seviyorum. Sade duruyor. Bu birazcık bilmiyorum böyle hani birazcık oyuncak gibi duruyor. Öbürü daha güzel duruyor. Ben o yüzden onu kuşandım. Muhafız duvarları desenlerim. otuz dört tane muhafız duvarım var arkadaşlar. Onun dışında diğerlerinde zaten bir şey yok. Hesap bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bana abone olarak, like atarak destek verebilirsiniz. Bu YouTube kanalı büyüdükçe sizlere hediyeler vermeye başlayacağım. Hepimiz bir ailecek büyüyeceğiz. İnşallah güzel bir aile olacağız arkadaşlar. Ben inanıyorum buna. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.